Herkese merhaba. 47. üniteyle beraberiz. Reported speech, İngilizcenin ana temel konularından biri olan reported speech, aktarılmış konuşma, yani başkasının söylediğini bir başkasına zaman farkıyla, değil mi? Aktarmak. İşte dün söylenen bir şeyi bir hafta sonra fark etmez. Yani 5 dakika sonra da söyleseniz sonuçta geçmiş geçmiştir. Reported speech İngilizce'de iki şekilde yapılır. Direct speech, yani söyleneni aynı şekilde söylemek tırnak içinde veya reported speech şeklinde. O da tabii özne değişimi, time, zaman backshifting'i, zamanın geri alınması gibi kurallar içinde yapılıyor. Tabii burada sadece zaman değil, pronounlar, zamirler değişebiliyor, zaman yapıları değişebiliyor, kişi özne yapıları değişebiliyor. Aynı zamanda bir fark da say ile tell'i kullanırken arada birinin muhatap alması, birinin almaması. Şimdi oraya doğru ilerleyelim. Bakın resimde olduğu gibi biri bana demiş ki I am tired, yorgunum demiş. Ben de herhangi bir zaman sonra başkasına dedim ki he said that de kullanabiliriz. That kullanımı opsiyonel. İster kullanın ister kullanmayın. He said he was tired. Bakın am is are, am was'a dönüşmüş. Geçmişe alınmış. Tabi özne de o öyle dedi. Yorgun olduğunu söyledi dediğimiz için de özne olarak da he'ye dönüşmüş. Dediğim gibi anlaşılması kolay bir konu. Ufak tefek ipuçları söz konusu. Ona şimdi bakalım. Şimdi kurallar ne? Kurallar zaman kayması. Yani backshift tensler konusunda işte present past'a dönüşüyor. Present perfect past perfect'e dönüşüyor. Future will yani would'a dönüşüyor. İşte can could'a dönüşüyor. İşte am is are, was were'e, do, does, did'e dönüşüyor. Şimdi zaten örneklerde onu daha iyi anlayacaksınız. Her biri bir zaman geriye gidiyor. Tabi bu işin ilginç yanı past tense'e gelince biraz tabii biz hepsini past'a çektik. Past tense'i nereye çekeceğiz? Onunla ilgili de şeylere bakacağız. Asıl konumuz o zaten. Bundan önceki konular kırmızı kitapta işlemiştik bunları reported speech konusunda. Asıl konumuz daha nüanslar. Evet. İşte pronoun değişimi şimdi I dedi he'ye veya she'ye. Üçüncü tekil şahısa dönüşüyor. Ha, bu sadece öyle olmayabilir. Mesela biri bana bir şey söylediyse Reported speech'teki özneyi I'ya çevirmem lazım, değil mi? Mesela biri bana dedi ki you can have it. Bunu alabilirsin dedi. Ben de ne demem lazım? He said I could have it. Benim alabileceğimi söyledi. Değil mi? Yani direkt hani he said he, she said she, they said they gibi düşünmeyin. Oradaki cümlede, yani onun bize aktardığı cümlede ne söyleniyorsa biz de onu kafanızdan geçirmemiz lazım. Bana ne dedi? Sen alabilirsin dedi. Ben de başkasına aktarırken benim alabileceğimi söyledi demem lazım. O konuda dikkat etmek lazım. Şimdi bugünle alakalı bir şey söylese biz başka bir gün şey yapıyorsak that day dememiz lazım, değil mi? Ya da yesterday dediyse the day before dememiz lazım. Çünkü o artık yesterday değil sizin söylediğiniz zaman. Ha, aynı gün içinde söylerseniz belki kullanabilirsiniz. Çok bir fark yok. Ama eğer bir iki gün arada veya bir hafta bir aralık söz konusuysa yesterday diyemezsiniz. The day before demeniz lazım. Tomorrow'da the next day demeniz lazım. Aynı gün içinde olursa yine problem yok ama dediğim gibi arada aralık olursa bir problem ortaya çıkar. İşte now then olur. Here there olur. Değil mi? Çünkü artık söylediğiniz zaman burası değil. Artık orası. Ha, aynı mekan içinde de söylemiş olabilirsiniz. O zaman da kullanabilirsiniz. Problem yok. Tabii bu hani bu tarz kuralları, dildeki bütün kuralları aslında yani bu Allah'ın emri bu şekilde olacak diye düşünmeyin. Yani duruma göre değiştirebilmek lazım. Mantığa uydurmak lazım. Evet, say ile tell arasındaki fark, temin bir fark var demiştik. Şimdi biri söyledi, biri dedi, işte anlattı gibi düşünürsek fiil olarak. Şimdi say ortaya söylenilebilir. Yani bir muhatap almasına gerek yok. She said she was tired. Yorgun olduğunu söyledi. Ama tell kullanacaksanız bir muhatap gerekir. İşte bana söyledi, ona söyledi, bize söyledi gibi bir muhatap lazım. O da işte she told me she was tired şeklinde kullanılır. Ha, gerekmez ama illa say kullanırken bir muhatap, yani bana söyledi gibi kullanacaksanız araya bir yönelme eki koymanız gerekir. Say to me, talk to me, speak to me gibi.
Ama tell'de öyle bir durum yok. Tell'de direkt muhatabı yönelme eki yok kullanmadan direkt kullanabilirsiniz. Okey. Evet. Şimdi bizim seviyemiz için, yani mavi kitap seviyesi, intermediate seviyesi için önemli olan konu o kırmızı kitapta olmayan geçmiş zamanda ne yapacağız? Şimdi buna şu şekilde yapmak lazım. Normalde biliyorsunuz hani geçmişin geçmişi o muhabbeti vardı ya, past perfect muhabbeti. Past simple'la kullanılan bir şey bir geriye, yani past perfect'e döner. Ama eğer şöyle bir durum varsa, bakın burada örnekte olduğu gibi. Ama eğer şöyle bir durum varsa, biliyorsunuz present perfect'in reported hali de past perfect. Bir zaman karmaşası yaşanacaksa eğer, bir zaman karmaşası yaşanacaksa şöyle yapmakta fayda var. Normal geçmiş zaman olarak bırakmakta fayda var. Yani ne söylediyse aynı şekilde aktarın. Ama bir zaman karmaşası yaşanmayacaksa, yani o perfect'in verdiği anlamıyla geçmiş zamanın verdiği anlam aynı kapıya çıkıyorsa bu şekilde bir değişim söz konusu olabilir. Ama bence geçmiş zaman kullanırken reported speech'te aynı şekilde bırakmak önemli. Aynı şekilde bırakmak lazım. Heh, eğer past continuous söz konusuysa bu sefer past perfect continuous'a çevirebilirsiniz. Aynı şu örnekte olduğu gibi. I was waiting outside. She said she had been waiting outside gibi. Çünkü o hani past continuous'ta anlattığımız eylemin bitip bitmediğini anlayamıyoruz kısmı burası için geçerli değil, değil mi? Daha sonra aktarıldığı için present past perfect continuous kullanabiliriz. Çok da önemli değil. Yani bunun çok şey kapı bunun ince noktalarına girmeye gerek yok. Şunu bilin. Past continuous'u past perfect continuous'a çevirebiliriz. Eğer cümle zaten past perfect'se o zaman da zaten aynı bırakıyoruz. Okey. İşte ezberlemek gerekirse Normalde past yapılarını bir one step further back, bir geriye alırken zaten diğer yaptıklarımızda, yani present'ları past'a çevirdiğimizde aynı kapıya çıktığını düşündüğümüz için şöyle past kullanıldıysa past perfect'e çevirebilirsiniz veya aynen bırakabilirsiniz. Past continuous kullanıldıysa past perfect continuous kullanabilirsiniz. Past zaten past perfect kullanıldıysa değişiklik yapmaya gerek yok. Özeti bu kadar. Evet. Şimdi bakalım. Kalemimizi açalım. Örneklerimizi yapalım. Evet. Şimdi ne demiş? I am studying my exam now. Bakın direct şekilde bana böyle dedi. Biz de ne diyeceğiz? Bana böyle yaptığını söyledi gibi. Değil mi? O zaman she said, she said, she, değil mi? Bakın am is are was were'e dönüşür. Am'in karşılığı da was olduğu için she was studying for my exam now. Eğer bugünse now kullanılabilir. Then, değil mi? O zamanda demek daha mantıklı. Evet. Demiş ki we will visit you tomorrow demiş. They said they, bakın will would'a dönüşüyor. Would visit. Bakın burada you kullanılmış. Seni ya da sizi ziyaret edeceklerini söyledi diyeceğimiz için, değil mi? Karşı taraf bana söylediyse zaten. Bu yüzden orada seni ziyaret edeceğiz. Beni ziyaret edeceklerini söylediler veya bizi. Yani burada duruma göre me veya us kullanmak daha mantıklı. Tomorrow eğer farklı bir günse ne diyeceğiz? The next day.
Değil mi? Yani pronoun değişikliğine dikkat ediyoruz. Özne değişikliklerine, zaman değişikliklerine, zaman ve yer kullanımları değişikliklerine dikkat ediyoruz. Bakın, he said, he, bakın I don't understand demiş, değil mi? Don't neye dönüşür? Didn't understand. Şimdi this kullanılmış. Değil mi? Bu. Şimdi sana söylediğinde buydu. Ama şimdi başka birine söylediğinde bu artık oradan uzaklaştık, değil mi? Şuya dönüşür. Ha, direkt gösteriyorsundur. Aynı, bakın dediğim gibi bu şey değil. Aynı problemi ona gösteriyorsundur. Başkasına gösteriyorsundur. Yine this diyebilirsin. Bu biraz ne anlatmak istediğinle alakalı bir durum. Evet. Anna ne demiş? My parents, Anna said, my parents dediğine göre, değil mi? Direkt my parents geçirelim. My parents artık olmaz, değil mi? Onun oldu çünkü. Her parents were, are were'e dönüştü. Working today demiş. That day, değil mi? O gün. Artık today olmaz. Ha, aynı gün içinde dediğim gibi tekrar söylüyorum. Aynı gün içinde olursa yani ne söylemek istediğinizle alakalı. I have finished the project demiş Mark. He said he had oldu bak, have had'e dönüştü. The project. I can't find my phone demiş. She said She couldn't find her phone, değil mi? Artık bakın başkasına söylüyoruz. Artık o direkt muhatap değil. Bakın burada sürekli işte she said, she, he said, he olacak diye öyle bir kaydı yok. İşte bu şekilde ezberlemeyin. Bakın böyle de olabilir. Anna said her parents. Yani özne illa arka arkaya o şekilde gelecek diye bir kaydı yok. Evet. They said they, we they'e dönüştü değil mi? Artık onlar. Evet. Didn't demiş. Geçmiş zaman kullanırken bir. Bence aynı şekilde bırakmakta fayda var. Veya şu şekilde de yapabilirsiniz. Past perfect şeklinde. Enjoy the movie the day before. Değil mi? Bir önceki gün. Evet. I broke my arm last week. Geçen hafta kolumu kırdım demiş. He said he, dediğim gibi çevirebiliriz ama ben bırakmayı tercih ediyorum. He broke his arm. Değil mi? Artık his'e dönüştü. Geçen hafta. Eğer hala geçen haftaysa evet. Ama bunu that week, o hafta şeklinde değiştirebiliriz. Ya da previous week, bir ondan önceki hafta da olabilir. Evet, bakalım burada yanlış varmış. Ne olabilir? She said she's tired yesterday. Tabi burada denemek istediğim şu kısım. The day before, the previous day gibi çevirmek lazım. Eğer o gün içerisinde değilse. He told that he was hungry. Buraya mutlaka told kullanıldığı için bir muhatap gelmesi lazım değil mi? Şu araya. Kime söylediyse o gelmesi lazım. They said they will, bakın will kullanılmış, would olması lazımdı.
She said, bakın said'de muhatabı direkt şey yapamıyoruz. Burada to olması lazım. Değil mi? He said he has değil, had olması lazım artık, değil mi? Geçmişe çekiyoruz ya. Her the day before. O günden önceki gün anlamında. Evet. Present geçmiş zamanla alakalı dediğim gibi direkt şeyleri aynı bırakmakta bence fayda var veya past perfect de olabilir. Bu tarz yapıları we had been waiting yani past perfect continuous'a çeviriyoruz. Tabii şurada değiştirirken we'yi they'e çevirmemiz lazım, değil mi? They said ilk başta. Yani şunu bir silelim. Tekrar bir yazalım. Kafa karışmasın. Evet. They said they had been waiting şeklinde yazmak lazım. I didn't sleep well last night demiş. Yine aynı bırakmakta fayda var. Ama yaparken tabii şöyle düşünmek lazım. Şimdi he said, he didn't şeklinde değiştirmemiz lazım, değil mi? Sleep well the night before, previous night şeklinde değiştirmek lazım. Past perfect aynı kalıyor. Bir değişiklik söz konusu değil. Yani burada olması gereken şu: she said she had already eaten before I came gibi kullanabiliriz. Burada da they said past continuous neye çeviriyoruz? Past perfect continuous. Tabii size de bırakıyorum bunları, orada durdurup kendiniz yapabilirsiniz. Söyleyeyim. They said they hadn't been feeling well the day before ya da previous day. Okay.
Evet, şimdi said mi told mu ona bakalım. Direkt muhatap olduğu için işin içine ne giriyor? Told, değil mi? Bakın burada yok. O yüzden said kullanmak lazım. Bakın burada var. Burada yok. Burada var. Bakın. Said bir muhatap eklemek için şöyle yapmak lazım. Set to pronoun. Tamam mı? Ama told'da direkt pronoun kullanabiliriz. Evet. Genel özet bu şekilde. Reported speech dediğim gibi İngilizcenin ana konularından biri. Bizim de günlük hayatta çok kullandığımız, başkasının <laughs> dedikodusunu yaparken, başkasının konuştuğunu aktarırken, illa dedikodu yapmaya gerek yok tabii. Başkasının konuştuğunu aktarırken çok kullandığımız bir yapı. Dediğim gibi direct, indirect olarak ikiye ayrılıyor. Direct, direkt söylemek ki konuşma dilinde olmasının imkanı yok. Hani ben tırnak içinde falan demenin imkanı yok. O yüzden genellikle konuşma dilinde reported speech kullanılıyor. Ama yazı yazarken aynı aktarım, dikkat ederseniz kitap o aktarımlarında aynı şey aktarılır. E, ve tırnak içinde kullanılır. O direct speech yazı esnasında, writing esnasında kullanabilirsiniz ama genellikle şey esnasında bunu kullanmak oldukça zordur. Reported speech kullanılır. Okey. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.